Antalya Büyükşehir Belediyesi trafik kazası geçirmiş veya terk edilmiş engelli hayvanlar için sokak hayvanları geçici bakım evinde özel alanlar oluşturdu. Veteriner İşleri Şube Müdürü Aslı Kılıç, engelli hayvanların da sağlıklı bireyler gibi yaşayabileceğini belirtti.
Aslında engelli dediğimiz zaman e, insanlar sanki ekstra bir iş yükü gerektiriyormuş gibi hissedebilir ancak üç bacağıyla yaşayan kedilerimiz ya da köpeklerimiz, gözü e, görmeyen kedi ve köpeklerimiz aslında e, herhangi bir problem yaşamıyorlar. Tabii ki gözü görmeyenler için ayrı e, alanlarımız mevcut ama e, üç bacağı olan kedi ve köpeklerimiz normal diğer kedilerimizle birlikte yaşayabiliyorlar. Atlamalarında, zıplamalarında, koşmalarında herhangi bir aksaklık olmuyor. E, Bu çocukları sokağa tekrar bırakamadığımız için sahiplenirken evde bakımları hem daha kolay hem de ihtiyaçları daha fazla olduğu için engelli hayvanlarımızın sahiplenilmesi için hepinizi bekliyoruz.